Dinsin artık anaların gözyaşı. Vurdurmayın birbirine kardeşi. Dinsin artık anaların gözyaşı. Vurdurmayın birbirine kardeşi. Yetim bırakmayın çocuğu eşi. Biz ezelden beridir hep kardeşiz. Yetim bırakmayın çocuğu eşi. Biz bin seneden beridir hep kardeşiz. Biz bin seneden beridir hep kardeşiz. Dinsin artık anaların gözyaşı. Vurdurmayın birbirine kardeşi. Dinsin artık anaların gözyaşı. Vurdurmayın birbirine kardeşi. Yetim bırakmayın çocuğu eşi. Biz ezelden beridir hep kardeşiz. Biz ezelden beridir hep kardeşiz. Gelin bu oyuna bir dur diyelim. Gelin bu düzene bir dur diyelim. Gelin birbirimizi sevelim. Biz ezelden beridir hep kardeşiz. Biz ezelden beridir hep kardeşiz. Gençleri dağlara çıkarıyorlar. Kardeşi kardeşe vurduruyorlar.
Üzerimizden hep oyunlar oynuyorlar. Gelin bu oyuna bir dur diyelim. Gelin bu düzene bir dur diyelim. Gelin bu oyuna bir dur diyelim. <clears throat> Gençleri dağlara çıkarıyorlar. Kardeşi kardeşe vurduruyorlar. <clears throat> Üzerimizden hep oyunlar oynuyorlar. Gelin bu oyuna bir son verelim. Gelin bu oyuna bir dur diyelim. Gelin hep beraber bu oyunu bozalım. Dinsin artık anaların gözyaşı. Vurdurmayın birbirine kardeşi. Yetim bırakmayın çocuğu eşi. Biz ezelden beridir hep kardeşiz. Biz bin seneden beridir hep kardeşiz. Gençleri dağlara çıkarıyorlar. Kardeşi kardeşe vurduruyorlar. Üzerimizden hep oyunlar oynuyorlar. Gelin bu oyuna bir son verelim. Gelin bu düzene bir son verelim. Gelin birbirimizi sevelim. Gelin birbirimize sahip çıkalım. Yoksa kardeşi kardeşe kırdırmaya devam edecek bu alçaklar. Gözümüzü açalım. Uyumayalım arkadaşlar. Uyumayalım. Kendi bestem. YouTube kanalıma abone olun. Beğenin, paylaşın. Ben de bestelerimi yapayım arkadaşlar. Beraber dinleyelim. Öpüyorum sizleri.